Merhaba, sosyal medyanın kıymetli izleyicileri. Ee, ben Halil Dağ. Ee, yıllardır kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele alanında görev yapmış birisi olarak sizlerle uyuşturucu esrar maddesiyle alakalı belli bilgileri paylaşmak istiyorum. beş <clears throat> yıl e, Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'nde, Kaçakçılık Şube Müdürlüğü'nde görev yaptım. iki yılda Adana Emniyet Müdürlüğü'nde görev yaptım. Bir sürü esrar yakalamasında operasyonlara e, katkıda bulunduk arkadaşlarla birlikte. Bu konuyla alakalı e, sizlerle paylaşmak istediğim hususlar, e, esrar maddesi kenevir bitkisinin kurutulmasından elde edilen uyuşturucu bir maddedir. E, ve insanları, kullanan insanları bağımlı hale getirip süreç sonucunda insanların ölümüne kadar sebebiyet veren bir insanlık suçunun işlendiği bir maddedir. Esrar maddesinin yakalanmasının da son zamanlarda ciddi oranda düşüşler var. Bu düşüşlerle alakalı size istatistiki bilgileri paylaşmak istiyorum. Bu istatistik bilgimiz polisin yakalama bölgesinde, yani polis bölgesinde dediğimiz yakalamalardaki iki bin beş ile iki bin on dört yılları arasındaki yakalama miktarlarını gösteriyor. iki bin on üç yılına kadar yakalama miktarları hep katlanarak artmaya devam ederken iki bin on üç yılından sonra ciddi oranda düşüşler gözüküyor. Bu oran yüzde elli civarında gözüküyor. iki bin on üç yılında yüz altmış altı ton esrar maddesi yakalanırken iki bin on dört yılında seksen üç ton anca yakalanabilmiş. Bu yakalama miktarının düşüşünün iki bin on beş yılında devam edeceğini de tahmin ediyorum. Bu tahminlerimle alakalı size birkaç istatistik daha paylaşmak istiyorum. Bu elimizdeki istatistik Kom Daire Başkanlığı'nın e, raporlarından elde edilen veri. iki bin on üç yılında en üst sırada gözüken Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'nün yakalama miktarı altmış ton. İkinci sırada Adana Emniyet Müdürlüğü'nün yakalama miktarı on altı ton. iki bin beş yılına ait geldiğimizde bu illerin yakalamalarıyla alakalı sizlerle paylaşmak istediğim görüntülerim var. Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'nün yakalama miktarlarını gösteren istatistik. Yani iki bin on bir yılında, iki bin on iki yılında, iki bin on üç yılında katlanarak yakalama miktarı artarken iki bin on üç yılında altmış ton yakalanmış, iki bin on dört yılında yirmi üç tona düşmüş ve iki bin on beş yılında altı tona düşmüş. Yani iki bin on üç yılında yakalanan onda biri anca yakalanabilmiş.
Yine Adana <clears throat> Emniyet Müdürlüğü'nün istatistikleriyle alakalı e, paylaşayım. Adana Emniyet Müdürlüğü'nün yapmış olduğu yakalamalar iki bin on üç yılına kadar hep katlanarak artar iken iki bin on üç yılından sonra katlanarak düşmeye başlamış. Bu da iki bin on beş yılının istatistiklerinin düşük olacağını gözüküyor. Çünkü iki bin on üç yılının on beş yılının istatistikleri henüz Kom Daire Başkanlığı tarafından yayınlanmadı. Bu istatistikler yayınlanmış olsaydı onları da sizlerle paylaşmış olacaktım. Ama bu göz, görüntüler, bu istatistik düşüşlerin görüntüleri iki bin on beş yılının da düşüşün katlanarak devam edeceğini göstermektedir. Diğer kurumlarda durum nedir diye baktığımızda e, Gümrük Muhafaza e, ve İstatistik İstihbarat Genel Müdürlüğü'nün istatistiğine baktığımızda ondaki yakalama miktarı da yine katlanarak devam ediyor. Herhangi bir düşüş gözükmüyor. Jandarma istatistiklerine henüz ulaşamadık. Jandarma istatistiklerine eğer ulaşsaydık onlardaki artışların da devam edeceğini tahmin ediyorum. Onlar da e, yakalama miktarları artarak devam etmektedir. Tabii esrar maddesinin bu kadar yakalanamamasının, düşüş düşmüş olmasının e, yansımaları ne olur, nedir ne değildir? Bununla alakalı birkaç konuyu sizle paylaşmak istiyorum. Esrar maddesi, başta şunu söyleyeyim. Esrar maddesi tamamen ülkenin içerisinde tüketilen bir maddedir, uyuşturucu maddesidir. Yani esrar maddesi başka ülkelere, bizim ülkemizden başka ülkelere sevk olmaz. Ülke içerisinde üretilen veya başka ülkelerden ülkemize gelen esrar maddesi tamamen ülkemizin içerisinde tüketilir ve ülke vatandaşı, ülke gençliği bunu kullanmış olur. Şimdi bu kadar maddenin yani seksen üç ton civarında iki bin on dört yılında yakalanamayan seksen üç ton civarındaki uyuşturucu yakalanamaması bizim gençliğimizin, insanlarımızın daha çok uyuşturucu kullanmak, kullanma konusundaki risk olduğunu, risk altında olduğunu göstermektedir. seksen üç ton uyuşturucu yakalanamayan uyuşturucunun kişi e, kullanım miktarı iki gramdır piyasada. Yaklaşık kırk bir milyon beş yüz bine yakın insanın veya kullanım, e, kullanım miktarı olarak kullanıldığını, bu kadar insanımızın, vatandaşımızın zehirlenme riskinde bulunduğunu, bir diğer deyişle, deyişle ülke nüfusumuzun yarısı kadar kişiyi zehirleyecek bir maddenin sokakta gezdiğinin, piyasada satıldığının göstergesidir. Bir diğer risk, bu esrar maddesinin bolca piyasada bulunması, yakalanamaması kullanım yaşını aşağıya doğru çekmektedir. Okulların etraflarında satıcıların, eğitim kurumlarının etraflarında satıcıların kol gezdiği ve gençliğimizin, özellikle çocuk yaşta dediğimiz insanlarımızın risk altında olduğunu göstermektedir. Yine bu yakalanamayan uyuşturucunun e, piyasa değeri yaklaşık olarak bakıldığında altı yüz yirmi iki milyon civarında, yirmi iki milyon T L civarında bir madde para e, ortaya gözüküyor. Bu parayı da kim kullanıyor? Terör örgütleri kullanıyor. Bu parayı kim kullanıyor? Çıkar amaçlı suç örgütleri kullanıyor. Çünkü bu para kara para, bu para uyuşturucu parası. Bu paranın kullanılması da yine e, ülkemize zarar olarak ortaya çıkmaktadır. Evet, bu esrar maddesinin yakalanamamasının nedenleri ne olabilir? Bunlarla alakalı size kısaca bir şeyler paylaşmak, paylaşayım diye istiyorum. Bizim kanunlarımızda uyuşturucu suçları nitelikli suçlar arasında sayılmaktadır. Uyuşturucu suçlarıyla mücadele eden personelin de nitelik olarak e, kaliteli olması gerekir. Hem insani nitelikler açısından hem teknik ve teknoloji açısından e, nitelikli personelin istihdam edilmesi gerekmektedir. Biraz önceki göstermiş olduğum istatistiklerde özellikle Türkiye genelindeki polis bölgesinde yapılan yakalama istatistiğiyle alakalı hep yıllarda, tekrar sizlerle paylaşayım, hep yıllarda artarak gitmiş. Tabii bu yıllar arasında artarken hiç personel değişikliği olmamış mıdır? Mutlaka personel değişikliği olmuştur. Genel müdür değişmiştir, kaçakçılık daire başkanı değişmiştir, illerde şube müdürlükleri değişmiştir. Ama bu değişiklikler hep liyakat sistemine göre insanlar görevlendirildiği için yakalama istatistikleri hiçbir zaman geriye gitmemiş, her zaman katlanarak ileriye doğru gitmiştir. Şimdi uyuşturucu gibi bir nitelikli suçlarla mücadele eden personelin elindeki nitelikleri veya insan kaynağı niteliğini düşürürseniz o zaman yakalama miktarları otomatik olarak aşağı doğru çekilecektir. Özellikle nitelikli suçlarla mücadele eden personel ülkemizde her zaman eğitilmiştir. Ulusal veya uluslararası alanda bir sürü eğitim almış personel görevlendirilmektedir. Çünkü bu suçlarla mücadele eden arkadaşların eğitim kalitesi, niteliği her zaman üst seviyede olması gerekir. Bu suçlarla mücadele eden personelin bu suçu işleyen insanlardan bir adım önde olması gerekiyor ki bu suçlarla mücadelede başarı elde edebilsin. Suç işleyenlerin, kaçakçıların hep gerisinden koşarsan hiçbir zaman bu suçları da başarı elde etmen mümkün olmaz. Özellikle bu on yedi yirmi beş Aralık sürecinden sonra istatistikler de gösteriyor ki iki bin on üçten sonra iki bin on dört aşamasında branşlı arkadaşların özellikle uyuşturucu suçlarla mücadele alanında, işte çıkar amaçlı suç örgütlerle mücadele alanında, e, kaçakçılık suçlarıyla mücadele alanındaki branşlı arkadaşların branşları dışında istihdam edilmesinin e, yansımaları sadece burada sizle paylaştığım esrar maddeleri yakalama konusundaki yansımaları bu kadar. Bunun haricinde bir sürü işte sigara kaçakçılığında, e, diğer, diğer uyuşturucu kaçakçılarında, çetelerin sokaklarda hakim olması konusunda bunun gibi bir, bir sürü suç alanlarında terördür, asayiştir, e, bu tür suçlar alanında da bir sürü e, yansımaların olduğu mutlaka görülecektir. Esrar maddesi sadece bu suçlardan bir tanesini sizle paylaşıyorum. Bu e, yakalama miktarlarının düşmesinin temelinde Yeni görevlendirilen branşlı, eğitimli, tecrübeli arkadaşların görevden alınıp onun yerine getirilen arkadaşların eğitimsiz olması. Eğitimsiz arkadaşların yakalama yapmaları mümkün olmamaktadır. Çoğu arkadaşlara bakıyorsun, kenevir bitkisinin ne olduğunu tanımıyor. Kenevirin, uyuşturucunun, esrarın ne olduğunu bilmiyor. Yani basına da yansıdı, görmüşsünüzdür. Hayvan pisliğini ağzına alıp tadayarak bu uyuşturucu mu diye bakan insanların eline kaldı bu suçlarla mücadele etmek. Bu da otomatik olarak eğitimsizlik ve bilgisizlik ne yapıyor? Yakalama miktarlarını aşağı çekiyor. Ayrıca bu suçlarla mücadele eden arkadaşların yıllardır elde ettikleri bir tecrübe var. Bu tecrübelerle arkadaşlar ne yapıyorlar? Ülkemizdeki sevkiyat güzergahlarını, bu uyuşturucunun sevk edildiği, taşındığı, doğudan batıya doğru taşındığı güzergahları, yolları, bu güzergah ve yolların inceliklerini, risk analizini çok iyi bilen arkadaşlardı. Bunlar o risk analizleriyle arkadaşlar yakalama miktarlarını katlayarak devam ediyordu. Şimdi bu arkadaşların yerine getirilen arkadaşlar, yeni görevlendirilen arkadaşlar ülkemizdeki e, uyuşturucu trafiğinin e, risk analizini ve güzergahını bilememektedir arkadaşlar. Bilemeyince arkadaşlar yakalama miktarları otomatik olarak aşağıya düşmektedir. Aslında temelinde e, narkotik suçlarıyla, uyuşturucu suçlarıyla müdahale eden personelin hafızası, beyni silinmiş olmaktadır bu, bu durumda. Yani bu silinince ne yapıyor? Otomatik olarak yakalama miktarları aşağıya düşmektedir. Ayrıca bu suçlarla mücadele etme konusundaki iki bin on dört yılının yirmi bir, yirmi bir Şubat iki bin on dört tarihinde bazı mevzuat değişiklikleri yaptı. Ce-, Ceza Muhakemeleri Kanunu'nun yüz otuz beşinci, yüz otuz dokuzuncu ve yüz kırk dokuzuncu, yüz kırkıncı maddelerinde değişiklikler yapıldı. Yapılan bu değişiklikler bu suçlarla mücadele eden arkadaşların yapacakları fi-, e, teknik, fiziki ve dinleme alanında, adli dinleme alanındaki yapacakları, e, çalışmaları, tedbirleri kısıtlamış oldu. Bu kısıtlamalar kimin işine yaradı? Bu kısıtlamalar da otomatik olarak bu suçları işleyen kaçakçıların, uyuşturucu kaçakçıların önünü açmış oldu. Şu anda uyuşturucu, uyuşturucu kaçakçılarının piyasasında polis uyuşturucu kaçakçılarını dinleyemiyor. Bu suçları artık takip edemiyor gibi algı oluşmuş. Bu algı oluşunca otomatik olarak kaçakçıların bu konudaki rahat davranmaları, farklı güzergahlar kullanarak bu işleri sevkiyat etmeleri de katlanarak devam etmektedir. Bunun aksine de polisin yakalamaları katlanarak aşağı doğru gitmektedir. Tabii tablo bu iken, bu iken bu tablodan geri dönmenin yolu nedir? Nasıl dönülebilir? Bu yoldan, yani bu uyuşturucunun insanımızı, gençliğimizi tehdit eden esrar uyuşturucu maddesinden, e, insanlarımızı korumanın yolu, yöntemi E, bu işte tecrübeli olan insanları, yıllardır eğitim almış, yıllardır bu alanda görev yapmış, yıllardır bununla alakalı projeler çalışmış, yıllardır bununla alakalı uluslararası alanda eğitim vermiş insanlar var. Bu insanları tekrar görev alanına getirip bu insanların bu suçlarla mücadele etme konusunda arkadaşların tekrar istihdam edilmesi gerekiyor. Bu istihdam yapıldığı zaman bununla alakalı başarılar artacaktır. Diğer bir konu da esrar maddesiyle alakalı başarılı elde edilmek isteniyorsa temel kriter kaynakla mücadeledir. Bu maddeyi e, temelinde ektirmemek gerekiyor. Esrar maddesi ülkemizde en çok Diyarbakır'ın Lice, Kulp, Hani e, ve Bingöl'ün Genç ilçelerinin kırsal bölgelerinde ekilmektedir. Bu alanlardaki kontrol devletin elinde olup devlet bunları kontrol etse, bu alandaki ekimleri ekmeden önüne geçilmiş olsa, kaynakla mücadele edilmiş olsa o zaman bu suçlar bu kadar gençliğimizi, insanımızı tehdit etmenin önü ta başta kesilmiş olur. Ha, bunu yapamadık. Yapamamışsak daha önceki yıllarda yapılan projeler vardı. iki bin on üç yılından önce. Tarım Bakanlığı ile alakalı yapılan ortak çalışma vardı. Yapılan ekilen esrar tarlalarını, esrar bitkisini tarlada iken üzerine ilaç dökerek uçaklarla ilaçlayıp tarladayken kurutma, hiç e, tarladan kopartılmasının önüne geçmeyle alakalı çalışmalar vardı. Bu çalışmalar atıl kaldı. Bir diğer taraftan biraz önceki saymış olduğum esrar maddesinin ekildiği yerlerdeki araziler tamamen kamu arazisi ve tapulandırılmamış. Eken kişiler biliniyor ama tapu üzerine baktığında kimin ektiği gözükmüyor. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü ile alakalı Kom Daire Başkanlığı görevli arkadaşlar bununla alakalı koordine çalışmalar yapmışlardı. Bu arkadaşlar oradaki tarlaların tapulandırılıp e, kime ait olduğu belirlensin, bu e, esrarı eken kimse suçlusu belli olsun diye bu şekilde çalışmaları vardı. Tabii bu çalışmalar da tamamen atıl kalmış oldu. Bu çalışmaların da tekrar canlandırılması lazım. Çünkü uyuşturucu bizim insanımızı tehdit ediyor. Özellikle esrar maddesi bizim gençliğimizi tehdit ediyor. E, basına da yansıyor, her zaman görüyoruz. E, uyuşturucu kullanma yaşı e, gittikçe aşağı düşüyor. on iki yaşlara kadar inmiş durumda. E, esrar maddesi bazen piyasada böyle bir algıdır. İşte ottur, içsen de bir şey olmaz değil. Esrar maddesini kullanan bir insan hiçbir zaman tatmin olmaz. Bir üstünü e, kimyasal bağ- bağımlılık yapan maddelere geçer ve onun arkası da kesinlikle, onun nihayetinde sonu da ölümdür. Ve bu maddeler, bu uyuşturucular tamamen bizim gençliğimizi, tamamen bizim insanımızı tehdit etmektedir.
Bu suçlarla mücadele etme konusunda e, biraz önceki saymış olduğum e, adımların atılması gerekmektedir. Ayrıca bir de yapılan yasal düzenlemenin tekrar e, düzenlenmesi lazım, tekrar yerine getirilmesi lazım. Özellikle uyuşturucu suçlarını işleyen kişilere yönelik yapılacak e, dinleme faaliyetlerinin, fiziki takip faaliyetlerinin ve teknik cihazlarla izleme faaliyetlerinin e, kolaylaştırılması gerekmektedir. Çünkü bu insanlarla mücadele eden personelin eli hukuken güçlü olması gerekir. Hukuken eli güçlü olan personel her zaman bu tür suçlarla mücadele etmekte de başarı elde edecektir. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.